Siber Akıl'a hoş geldiniz. Dijital satışın temelleri ve psikolojik dinamikler. Dijital satış nedir? Geleneksel satıştan farkları nelerdir? Hızlı tüketim, online alışveriş, sosyal medya etkisi gibi unsurlarda insan psikolojisinin rolü nedir? Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aboneliğiniz serimizin devamı için çok kıymetli. Bir dijital satış ekosistemi. E-ticaret, sosyal medya mağazaları, reklam kanalları. 2. Psikolojik altyapı. Algı, dikkat, motivasyon, duygular. 3. Tüketici karar verme süreci. Dijital ortamda içgüdüsel ve rasyonel faktörler. 4. Satış hunisi ve psikoloji. Farkındalık, ilgi, istek, eylem ve sadakat. Şimdi biraz araştırma verileri ve vaka örneklerine bakalım. Örnek bir veriyi paylaşıyorum. X Üniversitesi Pazarlama Bölümü 2024 raporuna göre müşterilerin %80'i online alışverişte ilk 30 saniyede ürün veya site hakkında olumlu ya da olumsuz karar veriyor. Vaka: kişi çevrim içi bir giyim sitesine gider. İlk izlenimde site tasarımı ve kampanyaları gördükten sonra güven hissederse sepete ürün ekler. Ama basit bir tasarım hatası ya da yavaş açılan sayfa hemen siteyi terk etmesine yol açabilir. Şimdi burada birkaç soru var. Önce soruları soralım. Müşteri yolculuğunun psikolojik boyutunda ilk temas neden bu kadar kritik? Markaya duyulan ilk güveni güçlendirmek için hangi tasarımsal ve içeriksel unsurlara dikkat etmeliyiz? Online alışveriş yaparken kararınızı en çok ne etkiler? Fiyat, güven, ürün yorumları, kampanya. Bugün dijital satış ve psikoloji üzerine 6 bölümlük serimizin ilk bölümündeyiz. E-ticaret ve sosyal medya satışlarının bir patlama yaşandığı bu dönemde insan psikolojisi nasıl devreye giriyor? Öncelikle geleneksel satıştan dijital satışa geçişte neler değişti? Artık ürünleri fiziksel bir dükkanda incelemiyoruz. Çoğu zaman görsel, yorum veya influencer tavsiyesine bakıyoruz. İşte burada psikoloji devreye giriyor. Algı, dikkat, ilk izlenim, güven duygusu gibi faktörler çok belirleyici. X Üniversitesi Pazarlama Bölümü raporunda online müşterilerin %80'i siteye ilk 30 saniyede olumlu olumsuz bir yargı geliştiriyor. Bu kadar kısa sürede ne oluyor? Karşınıza çıkan renkler, site tasarımı, kampanya sloganları ve hatta sitenin hızı bile bu yargıyı etkiliyor. Yine bir vakadan yola çıkalım. Bir kullanıcı yeni açılan bir kozmetik sitesine giriyor. Site yavaş açılıyor. Ürün görselleri amatör çekim gibi görünüyor. Kişi acaba bu site güvenilir mi diye kaygılanıp anında çıkabiliyor. İyi tasarıma, hızlı yüklenen sayfalara sahip bir site ise kaliteli ve güvenilir algısı daha ilk saniyelerde yerleşiyor.
Şimdi bir dijital pazarlama uzmanına sorsak, neden ilk izlenim bu kadar kritik? O da muhtemelen kullanıcıların bilişsel yük altında hızlı karar verdiğini, bilinç dışı olarak "Bu marka bana güven veriyor mu?" sorusunu sorduğunu anlatacaktır. Şimdi size kısa bir anket sorusu sormak istiyorum. Online alışverişte kararınızı en çok ne etkiler? Fiyat mı? Sitenin güvenlik sertifikası mı? Ürün yorumları mı? Yoksa kampanyalar mı? Gelen cevaplar bize insanların çoğunlukla neye öncelik verdiğini gösterecektir. Bu ilk bölümde dijital satışın psikolojiyle ne kadar iç içe olduğunu özetledik. İkinci bölümde de tüketici davranışı, duygu ve dijital kitle konusuna girip duyguların online satış süreçlerinde nasıl tetiklendiğini inceleyelim. Hoşça kalın.